Merhaba arkadaşlar. Bugün bugünkü konumuz yani araçla alakalı değil, akvaryum. Arkadaşlar, kızım için bir akvaryum almıştık. Ona bir ışıklandırma sistemi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi normal on iki volt adaptörle çalışıyor. Bir saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar şerit led olarak elektronik malzemesi yapan yerlerde satılıyor arkadaşlar. Bu normalde soğuk beyaz, cold white renginde arkadaşlar. Normal bu şerittir. Herhangi bir yerinden kırıyorsunuz. Parça parça bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Birkaç parça halinde kullanabilirsiniz. Mesela fazlası şu şekilde. Ben normal şeritten kırdım arkadaşlar. Önce ölçüsünü aldım. Ölçüsünü aldıktan sonra bir parça buraya. Şuraya biraz daha yeri müsaitti. Daha kısasını yaptım. Şimdi normal arkadaşlar silikon tabancasını ısıtıyorsunuz. Sıcak silikon. Bunun altına sürdükten sonra şu metal kısmını arkadaşlar silikonu sürdükten sonra yapıştırıyorsunuz. Ayrıca hani ışık fazla gelir, balıklar rahatsız olur diye şu normalde direkt adaptörle çalışıyor arkadaşlar. Bir de araya bir düğme koydum. Bunlar zaten direkt geliyor. Ayrıca şu kısım düğmeden geçiyor arkadaşlar. Ee, burası direkt çalışıyor. Adaptörün ucu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kablolu. Bu giriş ucu. Adaptörüm standart on iki volt adaptör arkadaşlar. on iki volt bir buçuk amper. Bu zaten akım çeken bir devre olmadığı için çok kolay kullanılabilir arkadaşlar. Çıkış bu şekilde. Buradan adaptörümüz geliyor. Bu direkt çalışıyor. Buradan ikinci devreye arkadaşlar, daha büyük olana bir tane herhangi bir düğme olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu switch'i koydum. Bu switch kullanarak artı ve eksiği aynı şekilde buradan geçti karşıya arkadaşlar. Şimdi adaptörü takalım. Switch'imiz şu şekilde kapalı.
Gördüğünüz gibi şu an switch'i açıyorum. Bayağı parlak ışık. O yüzden balıklar rahatsız olmasın diye arkadaşlar bu büyük olan ışığın devresine switch koydum. Şu şekilde de belli oluyor. Gördüğünüz gibi şu ışık sürekli yanık. Bunu akvaryumun üzerine koyunca da arkadaşlar ayrıca bir video çekeceğim. Onu da bu videoya eklerim. Yani devre olarak arkadaşlar gerçekten çok basit. Eli birazcık lehim tutan herkes kolaylıkla bundan yapabilir arkadaşlar. Ek bir lambaya falan gerek kalmadan sadece on iki volt adaptör. Adaptörü de satın almanıza gerek yok. Bu normal modem adaptörü. Eski kullanmadığımız bir modem vardı. Onun adaptörü arkadaşlar. Ek bir ücret harcamadan sadece şu led düzeneğiyle arkadaşlar. Bu zaten standart on iki volt olduğu için size hiçbir problem teşkil etmez arkadaşlar. Burası da muhtemelen yem konulması için ayrı bir kapak yapılmış. Bir de şuraya arkadaşlar ayrı bir delik deldim. Bizim şöyle bir tane kullanmadığımız bir termometre vardı arkadaşlar. Şu metal kısımdan algılama yapıyor. Bunu şu delikten de aldırıp suyun içerisine koyup buradan ısısını da ölçebiliriz. Suyun ısısını.